altı Şubat iki bin yirmi üç. Asrın felaketinin üzerinden üç yıl geçti. Acımız hala ilk günkü kadar taze. O günden sonra zaman yaraları sarmak için akmaya başladı. Dayanışma bu toprakların dili oldu. Devletin tüm imkanları sahadayken biz de var gücümüzle oradaydık. Bilgimizi, emeğimizi, üretim gücümüzü, bir hayatı yeniden ayağa kaldırabilmek için seferber ettik. Bugün hala aynı inanç ve sorumlulukla çalışıyoruz. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz.